Arkadaşlar bu soru yedi buçukuncu soru. yedi buçuk. Yani yedinci sorudan bir farkı yok. Sadece görünüş tanjant olsa hiç farkı yok çözümde. Hemen yapalım. üç yüz altmışa yakın, üç yüz yirmi ne kadar yakın? kırk kadar. O zaman tanjant kırk. Dördüncü bölgede tanjant yani işaretlerin bölümleri eksidir. Kotanjant yüz yetmiş, yüz seksene on derece yakın. Kotanjant on. İkinci bölgede eksidir. Eksi kotanjant on. Olmaz. Kotanjant kalamaz. Onu hemen tanjanta çeviriyorum. Tanjant seksen diyorum. Daha sonra bunu da böyle hizalı dursun diye şöyle bir daha yazmak istiyorum. Tanjant iki yüz yirmi iki, yüz seksenden kırk iki derece fazla. O zaman buna ben hemen tanjant kırk iki diyorum. Üçüncü bölgede olduğu için pozitif, tamam. Ama hizalı dursun diye bir daha yazdım. Tanjant kırk iki. Kotanjant seksen beş zaten bu birinci bölgede. Yani bunu sadece ben doksanla dönüştürüp tanjant beş diye yazmak istiyorum. Çünkü sıralamayı ona göre yapabiliyoruz. Hizalı dursun diye bir daha yazdım. O zaman eksi seksen, eksi kırktan küçüktür. O da beşten küçüktür. O da kırk ikiden küçüktür. Yani normal sayı gibi sıralıyorum. O halde B küçüktür A'dan, o da küçüktür D'den, o da küçüktür C'den. Budur.